Arkadaşlar merhaba. Ben Kadir Yalçın. Süleyman Demirel Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Kali Linux ile beraber gelen Aircrack-ng tool'unu kullanarak Wi-Fi şifresi nasıl kırılacak onu göstereceğim. Ben sanal makine üzerinde kullanıyorum. Terminal açarak, komutlar yazarak Wi-Fi şifresini nasıl kırılacağını göstereceğim. Şimdi ilk olarak bizim bu işlemleri yapabilmemiz için Wi-Fi kartını bulmamız lazım. Onu bulabilmek için komut yazıyorum. Airmon -ng diyorum. Bu komut benim bilgisayarıma bağlı olan Wi-Fi kartını gösteriyor. Bu interface yazılan kısımda VLAN 0 var. Bu benim arayüzümü gösteriyor. Bu arayüzü kullanarak ben işlemler yapacağım. Bu Wi-Fi kartını başlatabilmem için airmon -ng start diyorum. Start arayüzümün adını yazıyorum. Yani VLAN 0. Enter'a bastığımda bu Wi-Fi kartının hazır olduğunu gösteriyor. Yani üzerinde işlemler yapabileceğimi gösteriyor. Şimdi benim dinleme yapabilmem lazım. Bunun için airodump komutunu giriyorum. Tire tire encrypt WPA hack ng encrypt pardon WPA VLAN 0 diyorum. Görüldüğü gibi burada dinleme yaptığımda iki tane ağın olduğunu gördüm. G495A ağına bağlanacağım ben. Benim için önemli olan ağ bu. Zaten bunu da buldum. Bağlantıyı Ctrl C ile kesiyorum. Diğer komutu giriyorum. Buradaki BSSID'yi kullanarak ve kanalı kullanarak bağlantı yapacağım. Komutumu giriyorum. Airodump -ng -v -v WPA hack, bu handshake'in handshake oluşacak dosyanın adını söylüyor bana. Tire tire encrypt WPA -c. Arkadaşlar, -c parametresi burada channel yazıyor. Burada benim bağlanacağım G495A ağı için kanal 6 olarak verilmiş. Buraya bu yüzden 6 yazıyorum. Tire tire BSSID diyorum.
BSSID de burada o bağlanacağım ağ için 5C70 ile başlayan MAC adresini veriyor. Bunu da kopyalıyorum. Yapıştırdım. Ve en sonunda arayüzümü yazıyorum. Arayüzü yazdığımda buradan station'ın gelmesini bekliyorum. Station da geldi zaten. Station geldi. Şimdi bu BSSID ve station'ı kullanarak benim WPA handshake denilen bir dosya var. Onu oluşturmamı istiyorum. Benim için önemli olan zaten o. Yeni bir tane daha terminal açıyorum. O terminale şu komutları yazacağım. Aireplay -ng -0 0 -a. Burada BSSID'yi kullanacağım. Onun için buraya alıyorum. Copy dedim. A parametresinin yanına yapıştırdım. Tire C diyorum. Bu parametre C parametresinden sonra da station'ı kopyalıyorum. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Ve VLAN 0 diyorum. Arayüzü belirtiyorum. Evet. Benim için önemli olan WPA handshake'ti. O da hemen geldi zaten. Bu WPA handshake de geldiğine göre benim artık en son kullanacağım komutu yazarak artık o word list'teki şurada göstereyim hemen. File home'dan root düzinin altında pass.txt var. Txt var. Burada benim oluşturduğum yaklaşık olarak 14.000 yakın şifre var. Bu şifrelerin içinde Wi-Fi'deki şifreleri karşılaştıracak. O hangi şifre eğer eşitse bana keyfound diyerek onun bulunduğunu söyleyecek. Şimdi deneyeceğim. Yani ne kadar eğer yakındaysa benim o word list'teki şifreler hangisi yakındaysa o Wi-Fi'deki şifreye eşit olan en kısa sürede bulmaya çalışacak. Mantık bu. Şimdi en son komutumu yazıyorum. Aircrack -ng -v pass.txt dediğim şey az önce söylediğim gibi word listimin şeyini söylüyorum. Dosyanın adını söylüyorum. WPA az önce de zaten belirtmiştim. WPA hack -01.cap uzantılı dosya. O da zaten şu anda burada WPA x -01.cap bu dosyayı belirtiyorum. Ve şimdi şifre denemesine başlayacak. Eğer yakınsa hemen sonucu döndürecek bana, yoksa biraz bekleyecek. Ben hemen bulacağını düşünüyorum.
Deniyoruz. Evet, çok kısa bir sürede sonucu buldu. Benim pardon, o karşıdaki Wi-Fi'nin şifresi Baby Girl'müş. O şifreyi de hemen buldu ve Aircrack-ng tool'unu kullanarak Wi-Fi şifresinin nasıl kırılacağını görmüş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.